Bak buradaki soruları hep ben yazdım. Bu soruları yazarken 12'nin karesi deyip işlem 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 yaparsın. Yalnız size tavsiyem arkadaşlar şudur. Biz öğretmenler soru yazarken, ki bak buradaki soruları hep ben yazdım. Bu soruları yazarken işin artistliğine kaçarız biraz. Yani daha doğrusu artistliğine de kaçmayız. Siz öğrenci arkadaşlar çok fazla zorlanmayın. Cevabı tam sayı bulun diye hep özel üçgenler üzerine oturturuz. O yüzden özel üçgenler üzerine oturturken şeye dikkat ederiz. Hep özel üçgenlere dikkat ederiz. Ha bu sadece biz değiliz ha. Onu da söyleyeyim. ÖSYM de soru yazarken aynı şekilde bunu yapıyor. Yani sınavları açın bakın, hep özel üçgen üzerine oturtur. Yani sadece bu konuda mı değil. Çemberde uzunluk konusunda bile bunlar çok işinize yarayacak. Nedir bu? Hissiyat. Ne diyor bu hoca? Kardeşim hissedeceksin. Bak sallama değil. Sallama değil. Sallama değil. Bilen insan hisseder. Bileceksin, hissedeceksin. Mesela burada hissetme dediğimiz şey nedir kardeşim? Burada 12 gördün. 12 varsa acaba ne üçgendir diye düşüneceksin. Biraz önceki üçgenleri ben sana ezberle dedim ya, ya da öğren dedim ya. Onları bildikten sonra hemen takır takır aklına gelecek. Mesela 12 ile ilgili hangi özel üçgen var? 5, 12, 13. Hissetme dediğim bu. Acaba 5, 12, 13 üçgeni mi diyeceksin. Burası 5 olduğunda 13 yapıyor mu? Yapmıyor. O zaman geç şimdi 12'ye ait üçgene. Başka 12'ye ait hangi özel üçgen var? 3, 4, 5'in katları var değil mi? Ya 9, 12, 15 ya da 12, 16, 20. Bakalım burada 9 oluyor mu? Burası 9 olduğunda x kaç yapıyor? 3 yapıyor. X yerine 3 koyduğunda 2 kere 3 6, 9 daha 15 yapıyor mu burası? Yapıyor. O zaman bir sıkıntı yok. Bak burada ne hissettin? X 9 12'den dolayı 9, 12, 15 hissettin. X yerine 3'ü koyduğunda sağlaması tuttu. Sallama değil bu. Hissetme. Bildiğimiz için hissediyoruz. Tamam? Buna dikkat edin arkadaşım.